Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Alper. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight Arena oynayacağız. Miras müsabakası. Serimizi yapacağız. Arkadaşlar arkadan miyav miyav ses geliyorsa kedimin sesidir, yanımda yatıyor. Bakalım, bunu seçiyorum. O etek şişko çok kötü. Bunu seçiyorum. Lingi hayatta seçmem. Zaten benim takımımda Shank yok ki, ne yapacağım? Çok saçma. Hani görüyor takımda Shank olmadığını. Shank'i güçlendir diyor. Shank yok ki. Ne yapacağım ben? Al işte. Arkadaş Allah'ın bir kolu girmez mi şu musakkala ya? Mücadele mi musakkala mı öyle bir şey. <laughs> Arkadaşlar kedimin sesini dinleyin bak. <laughs> Eh, sonunda bir kişi çıktı ya. Oo! Arkadaşlar adamın şapkalı bir tane adamı var ya böyle. Bu çok sıkıntı. Bizi yiyebilir onlar. Aynen o kaplan çocuk çok güçsüz lan. Daha hani oynamasını bilene çok güçlü. Bilmeyene çok güçsüz. E şu demir kollu adam güçsüz diye biliyorum. Maalesef Ha biliyorum ben bu golü ya. Aşırı derecede güçlü. Oo, yaktı bizi. Bizi yakacak.
Adam bir yere serdi. Karpuz serer gibi tuttu attı yere serdi. Oha! Arkadaşlar bu herif Shadow Fight ikiden hatırlayanlar hatırlar. Shadow Fight ikinin Titan'ı. Ama burada çok güçsüz yapmışlar ya. Anam güçlü yapmışlar ya. Adam bir vurdu etti, adam gitti zaten. Aman bu karıyı biliyorum ben. Gölge enerjili kaplan mıdır, ayı mıdır, aslan mıdır, maymun mudur, bir şey yapmıyor. <laughs> Vardır onları sonraki maçta kullanırım. Öncelikle şansıma takımım çok iyi geldi. Ne oluyor oğlum, bir şey bir şey kımıldanıyor. <laughs> Aman çok önemli. Bize beş yüz altın verdi ya, onlardan karakter elde edebiliyoruz zaten.
<coughs> Farkındayım. Ayı gibi öksürdüm. Boğazıma bir şey kaçtı. Ciddi olamazsın ya. Allah'ım bir kolu girmiyor mu buna? Arada sırada değil böyle. kırk saatte bir buluyor bu eşleşmeleri. Hadi lan bu sefer senden başlayaksız kal. Başladığıma pişman oldum. Kibosu varmış. İnşallah bakacağız zaten kibosu var mı yok mu? Birazdan bizi o gözüyle yok edecek bakışlarıyla. Al bastı ya kol bastı mı? Bu ne? Baksanıza. Bir bunu yapabiliyor güzel hareket. Bir de bu oyunda Jax'tan çalmışlar. Her türlü oyun illa Mortal Kombat'tan çalmak zorunda mı ya? Ya bırak güzel. Aldık şimdi. İğrenç birisin ki bu. E şimdi ben seni Titan'la yere sermez miyim ki bu? Titan, Titan bir vuruyor. Adamın yarı canı varsa çeyreğe iniyor. Buradan da bir vursun ölüyor. Al. Al. Sen bunu istiyorsun çünkü. elli kere vurdu ölmedik. Bir kere dokundurdum kılıcı yere yapıştı. Sergeant'ı da alırsak şu karı çok da önemli değil. Bize daha güçlüsü var. Ne ayıp kılıçını söylüyorsun? Değil mi? Ne gibi?
Evet, şimdi Sergen'e görüşürüz Sergen'ciğim. Hadi bakalım. Sıradaki ödül bir kart ama ne kart? Oldu mu lan o kadar cidden? O zaman ben bunu videoyu birazdan kapatayım. Hemen part iki olarak atayım arkadaşlar. Sizi hiç bekletmeden hemen part iki olarak atayım. Şimdi yetmeyecek bu. on dakika şimdiden oldu bile. Çok ses geliyorsa ben yandım videonun başladım ya. Bu ne şimdi? Ejderha yemin bir şey gördüm. Neyse. Bir de bilinmeyen bir sebepten dolayı bıçaklarını yan yana getirip mızrak yapıyor. Evet, yapma. Çok feci olurdu. Bağırırdım burada. Ama iyi oynuyormuşsun Albastı. İyi oynuyormuşsun kardeşim de. <laughs> Adam şimdi nasıl sinirlendi bana. Al bakayım. Evet arkadaşlar, ben part ikiyi çekiyorum.